Hadi çıkıver hadi. Bekliyorum bak hadi. Ha ha hadi hadi. Ha gayret. Bir daha bir daha ayaklarıyla bir daha tepmelese çıkacak. Bak yumurta kırıldı. Hadi hadi gülüm. <clears throat> Evet evet yumurta geldi. Civciv geldi, civciv geldi. Kırıldı civcivin yumurtası. Hadi bir daha. Hadi. Bak kırıldı. Komple kırıldı. Bak zar kaldı. Sadece zarı kaldı. Galiba biraz siyah bir civcive benziyor. Hadi az kaldı. Hadi. Çıkacak. Ha gayret. <clears throat> Biraz dinleniyor. Dinlendikten sonra tekrar devam edecek. Yani şu an elimle çıkarasım geliyor yani. Var ya böyle çıkmadı mıydı? Elimle çıkarasım geliyor. İki tane civcivimiz burada. Çıktı onlar. Bu üçüncü civcivimiz. Üçüncü civcivin de çıkmasını bekliyoruz ama hani çok tembel birisine benziyor. Hadi oğlum. Bir daha çırpınsa çıkacak yani. Son çırpınış. Hadi. Çırpın, bir daha çırpın. Evet kırdı. Komple kırdı. Kabuğu komple kırdı. Kafayı çıkartsa kendisi çıkar ama kafayı çıkaramadı bir. Yani kendisi çıktı mı daha sağlıklı oluyor. Yani içindeki kanı komple emmesi gerekiyor. Ee, onun dolayı içindeki kan bitti mi daha sağlıklı oluyor civciv. Hadi gülüm. Çıkacak ama hani beş dakika sürdü ya neredeyse. Bakın şu an üçüncü dakikadayız.
Az bir şey kaldı. Kafayı çıkar kafayı. Yani bir yumurtanın çıkması nereden baksanız arkadaşlar yarım saat sürüyor. Hani kabuğu kırdıktan sonra zaten bayağı bir sürüyor. Bir gün bekliyorsunuz hani on on beş saat. Ondan sonra kabuğu kırdıktan sonra da bir yarım saatte çıkımı sürüyor işte böyle. Evet. Evet hadi. Hadi. Bak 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 civcivi tırtaklıyor, tırnaklıyor. O yapma gülüm. <clears throat> Az kaldı hadi. Kafanı çıkar kafanı. Kafanı çıkar. Evet, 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 evet. Bak başka bir civciv yumurtayı kırdı. O çıkacak. Bu hala hala tembel tembel yatıyor ya. Hadi ya. Şşt, hadi. <clears throat> Hadi hadi hadi. Hadi gülüm. Bak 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 bak. Diğer yumurta çıkacak. Gerçekten çıkacak. Sen hala Allah'ım yarabbim. Kafayı çıkar, kafayı, kafayı. Kafayı kurtar. Bak ya vallahi çıktı ya. Öbür yumurta çıktı. Bak onu da çekim yapacaktım, yapamıyorum. Senin yüzünden, seni beklediğimden yapamıyorum ya. Hadi. Çıktın mı? Şşt. Hadi. Kafayı kaldır. Allah'ım ya Rabbim, buradan var ya çubuğu uzatıp çıkarasım geliyor. Hı. Evet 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 çıktı. Civcivimiz çıktı. Kahverengi bir civciv. Minnoş hoş geldin dünyaya. Dünyaya hoş geldin. <laughs>